Arkadaşlar o işler parayla değil sırayla.
Biz bir bir gezdik. Bir bir gezdik. Yani nasıl yani?
Veya şöyle bak. İnsan bak uğraşmasın. Onu da direkt dağıtalım.
İki tane de.
Adam oturmuş. Öncelik ona. Devam et. Baştan oturanlara dedim.
Bir tane daha versene.
Bekle. Hazır bekle bir dakika. Al baştan oturanlar abi. Al. Abi bekle bir dakika geleceğiz abi. Hadi, hadi böyle dur, böyle dur. Evet buyur abi.
Dur bekle şimdi. Bekle. Olmaz bekle.
Ya abi otursanıza bize oturun diyoruz. Kimse insan dinlemiyor.
Al bir tane.
Kızıyorsunuz ya. Vallahi yazık. Alma buradan alma bırak abi. Al geç devam et. Abi otur buraya niye kızıyorsun ki abi? Ya ayakta otur dedik. Ya bırak kızan kızsın ya. Dayı aldın ya.
Nerede be aldım be ya?
Ne ayıbı ya. Otur 2 dakika ne olacak ki? Ya bırak bak. Ne utanacağı be? Sen ben niye utanayım ki? Sen utan. Otur abi. Hayır otursun herkes. Oturun abi. Abi. İster kızsın, ister bağırsın. Buyur abi.
Sen kaç kere üç kere aldın, sen şuraya gözü severim bak. Hayır, üç kere aldın. Üç kere almışsın.
Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun. Ayıp ediyorsun.
Durmuyoruz, durmuyoruz. Allah'ım yarabbim.
Anam ya. Tabii. Buyur abi. Pardon. Ben de müsaade.
Eyvah ya. Alanlar kalsın gitsinler, karışmasın burası.
Geçelim, geçelim lütfen. Evet lütfen oturalım, oturalım.
Kenara gel oğlum. Kenara bakın.
Ne yapıyorsun abi sen? Hoş geldin.
Böyle bir kavgalar var ki.
Abi bir kişiye verdiğin 10 kişi geliyor.
Çatırtı kavga var ya, acayip kavga var.
Kavga var be amca.
Kavga yapıyorlar, saldırıyorlar.
Ondan görüyorlar.
Yok tamam arkadaşlar, verilmeyecek.
Ayak orada demeyin ya.
Orada servis yapan insan var.
Herkes otursun.
Hadi bakalım. Sakın.
Gel zaten susadık var ya. Vallahi susadık. Hayır var ya. Gel. Bastıra koyacak bir tane. Gel bize kadar yetersin.
Ya ne kalırsa.
Tam sende bak.
Sıra var orada. Sıra mı? There is a queue, you have to go to the queue. I will give you. Come, come, come.
Lan çıksın, lan çıksın.
Onunla az kaldı insan.
Gavra, gavra.
Oha oğlum adamın 5 tane aldı. Ayıp ya. Kadın 5 tane aldı. Oğlum senin. Bak kadın 5 tane aldı.
Kimla kimla göster.
Şuradaki. Ben alacağım seni.
Gelin yemek getir, hepsi getirin.
Bir yaran alacağım.
Getirin kamyonu.
Çek Samir, çek gülüm çek. Töbre.
Şöyle geçeyim ablam. Ne oldu lan Seray?
Vermediler ya, saldırma diye.
Bunlar değildir.
Bu gence de ver.
Var abi önünde var abi. Abi sana daha yemek yemedi ya.
Almayan yok orada ya. Verip durmayın ya.
Almadım.
Almayan
Bak eline var bak.
Annem için.
Bir tane şu çocuğa versin, almamışlar.
Annem yaşamıyor ya, ne alacaksın sen ne?
Magazinden bir torba da
Yok be, ben yemedim ya.
Doldursunlar.
Hadi be ya.
Tamam oturan da ya. Sanırım iki tane al gidelim biz. Ayıp oldu hepten, ayıp oldu.
Bekle.
Bir üç karı hiç almamış be. O karıları versinler bence.
Daha almayanlar var.
Kaşık var mı kaşık?
Hiç almamış.
Ayran var kendime be ya.
Ayran.
Ayran var mı?
Ayran bitti mi ya? Ayran topluyorum
Bir de ayran verin kan ben.
Bir kolye ayran ver.
Ben bir tane alayım da ya da hırsızlık yapacağım. Acım ya.
Ne istiyorsun?
Bir şey mi? Bir ayran alacağım. Kendime.
Tamam al.
I save the day. I save the day. Bitte bitte.
Ben verdim onlara ama bak.
Verdin mi? Onlar bir baş geldiler buraya.
Ben verdim abla size bak. Ben size verdim ama bak. Şimdi ikinci almış olayım. I gave you ama.
Adam var.
It's not true.
Adamları aldık adamlara.
Yemeyenler ha. Biz yemedik hatta ben yemedim.
Ya bırak. Almışlar.
Ben verdim bizzat.
Bir baş geldiler.
Çünkü karşı kadar ben davet ettim dedim.
Almadık.
Allah da deva bizim.
Ben de davet ettim onları.
Gittim hoş geldiniz diye.
Onların evine gittim çok insanlar.
Hakkımı kullandım verdim onlara içeriden aldım da.
İnsanlara güven olmaz bak. Alana bile güvenmeyeceğiz bu zamanda.
Bak, o buraya gelmiş.
Bak sen yemedin. Ben daha hiç yemedim bak. Ben işim bile yok.
Gel oturan bir yere.
İşim bile yok.
Hadi bir tane bedava versene ama.
Ben bölüşen bunu.
Vallahi bölüşelim. Bir taş kalsın.
Açılın arkadaşlar. Bence saldıracaklar mı? Alacaklar. Ama sen boylu postun korkarlar ne bileyim. Arkadaşlar Ali'yi de alıyor yanınıza, saldırıyorlar.
Bir kişi orada, bir kişi.
Hadi gel hadi.
Ali onları pataklar. Ağzını burnunu kırar.
Orada kal biziz artık sonra çağırdım. Ne yapıyorum ben Ferdi'ye sonra da ben Ferdi'ye şey yapıyorum.
Buraya gelin abla o zaman ya.
Kaldır o alacak lan.
Ben de tutamam. Abi durursak herkes alacak ama kusura bakmayın. Evet, kimse yok ha.
Bak almayanlar var. Lütfen.
Kanka.
Bir dakika. Buraya indiler bak almayanlar.
Kimse yok.
Hemen gittiler.
Yukarıdan verelim o zaman.
Aldınız mı siz?
Teşekkür ederiz. Ya karşıya gönderdik insanlar ya, orada verecekler ya.
Tamam abla, bu abla verin, bu abla verin. Abla bir tane, bir tane, abla bir tane, bir tane abla, bir tane abla, bir tane. Bir tane abla. Dur.
Bize kaşık.
Tamam al abla, al abla bir tane. Tamam, bir tane.
5 kişi 5 bak.
5 5. O zaman herkes kendi gelsin. Herkes kendi gelsin.
Abla ya of be. Ablam benim canım.
Tamam ver.
Dur ya, misafir var.
Buyur abla. Bir tane ama.
Herkes bekliyor abi ya.
Bir tane.
Bekleyenler var.
Ver bir tane.
Abi bir dakika dur.
Abi almışsın sen.
Ablalar nerede ya?
Çekeceğim mi?
Ablalar nerede lan?
Gel gel bak karşıda bak gözlükçü bak.
Evet gel. Ya alma, herkes almış, elinde poşet var ya.
İyi yaptın.
Verelim onlara kapalı abla.
Kim? Abla aldınız mı siz?
Bir tane ver.
Tamam getir.
Bitti bitti yok.
Of be ya, vallahi yoruldum ya.
Kaç saat?
Nereden geldiğime bak.
Ben deyim süperim ya. Ama yoğunuz, görüşürüz.
Sıkıntı yok abi. Sizin olsun.
Aa, olmaz. Siz onunla kesin bir icraat yaptığınız için delili ortadan kaldırıyorsunuz. Samir, hep rating peşindesin.
Abi bizi bir resim çeksene ya.
Bizi bir resim çek.
Samir abi çek tamam.
Bizim ekmeğimiz ya.
Samir bilir işini.
Tamamdır agalar.
Bir de kaşık ısırın. Bir de kaşık ver. Sağ ol.
Emre aga gel. Gel kanıt istiyorlar kanıt. Bak aga. Hayır hani aga alacak şimdi. Nerede o? Eskiden bile olmaz. Neden bile oluyor be? Bu sene de az insan geldi. Az insan geldi bu sene.
Tabaksız 3 tane versene. Tabaksız götüreyim ben.
İnsanlık kötü yöne gidiyor. Şimdi Ruşen Aga anlat kamuçuna alakalı.
Bu orman fakültesinden aldım. Yani bu orman fakültesinin.
Vay be, bunu sen ektin ha?
Ben getirdim.
Getirdin.
Gene
Vay canına. Ama senin emeğin.
Evet, İstanbul'dan getirdim.
Özellikle çınar.
Vay canına.
Atamızın ağacı.
Ha, Şu anda
Helal olsun. Vay be vay be. Ne zamanlar geçmiş.
Yani.
Ne ara büyümüş. Bak ben küçüktüm burayı Mevlüt'e geldim.
Ha.
İnşallah bir ay içinde Hallar Mevlid'in 2005'ini yayınlayacağım. O zaman da bu hiç yoktu.
Hı.
Bu ne ara büyümüş ya? Kaç yıl sürmüş bunun büyümesi? Baya.
Bu çok, çok uzun yaşayan bir ağaçtır bu.
Merkezden şurada. Merkezde.
Ben teşekkür ederim. Haydi sen sayende ben de yiyeceğim.
Tamam. Tamamdır abi. Geçelim, afiyet olsun. Afiyet olsun agalar. Şöyle alalım sizi.
Ben de alayım ondan sonra yerim.
Necdet gelsene, ayaktan duruyor. Gel buraya gel. Gel bakayım gel. Gel buraya. Hadi şuraya sen gel.
Yüksek hoş geldin. Aa, nasılsın? Nasılsın?
Hoş geldin ben. Bravo.
Ne var ne yok?
İyi bak da. Ayran ısmarlayayım.
Süpersin. Canlı.
Ekmek ıslanmışlar.
Selamlar, selamlar.
Hayır. Bakın oraya gönderdim. Siz bekleyin.
Neredesin lan? Git. Tamam gel. Ha git sen oraya. Abi burada.
Aşağı git, buraya dağıtma, buraya gelme. Aşağı git. Buraya dağıtıldı.
Arda, Arda.
Samir Mehmedov.
Sakin değil, kör pahta lazım. Hor kalsın.
Hızlı mı?
Afiyet olsun. Şöyle çekeyim.
Çek çek.
Dur abi şöyle geçeyim ben.
Çek çek.
Yiyeceğiz falan abi.
Ne var ne yok?
İyilik yok yaramazlık. Biz de yeni geldik.
Ya 14'ünde gazladım.
Nereden başladın sen? Bak al oradan. Yani oturun geleceğim diyoruz. Adam hala.
Sen bırak şey.
Bırak geliyoruz bak yeğenim. Bırak geliyoruz bak. Biz de atıyoruz bak.
Dur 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 ya.
Yılmaz bak ama Yılmaz.
Nereye geçiyorsun?
Anama da ver. Anama aldım ben seni alacağım.
Tamam tamam.
Onları da alayım.
Sana.
Onları da aldım. Ben üç tane aldım. Başka.
Başka.
Ha bir tane daha alayım ben. Onları. Tamam, teşekkür ederim. Şunu için bunlar hepsini
Abim nasılsın, iyi misin?
Saygısın be. Ne yapıyorsun bakayım?
Sağ olsun abim ya. İyiyim çok şükür valla. Şöyle şunu durayım. Abi merhaba, nasılsın, iyi misin?
Memnun oldum kardeşim.
Ben de memnun oldum abi.
Adını çok duydum, tanışmak yerine.
Valla ben hep sizin de